Geçen yıldan süregelen taraftarla yönetim arasında bir çatışma var. Sen de bir taraftar olarak sen de görüyorsun. Bu transferle başladı. E, transfer sürecinden kaynaklı giden şampiyonluk olarak e, addedildi. Ardından giden bir ikincilik olarak addedildi. Akabinde e, yaz transferi başladı. Forvet çok geç geldi. Bu forvetin geç gelmesinden kaynaklı Avrupa'da elenildiği söylenildi ki e, Vaduz maçı kapalı gişeydi aşağı yukarı. Çok güzel bir e, görüntü vardı. Turnikelerde sıkıntı vardı dışarılarda.
Sorunlar var. Çok büyük sorunlar var.
E, Fenerbahçe maçına gitmek için taraftarlarımız otobüste ayakta gittiler.
Buna katılıyorum.
Bunlar da bir etken. Hani taraftarlar bunlara da çok serzenişte bulundular. Sorun üstüne sorun ve e, şimdi de bilet fiyatlarını e, evet. sorun ediyorlar. elli T L'nin fazla olduğunu söylüyorlar. Burada kim
elli T L olarak bakmamız büyük bir hata.
kim haklı? Şimdi burada bunu bulmak lazım.
Şimdi başkanın söylemlerinden yola çıkalım. Ee, bir kere yapmış olduğu kıyas iki açıdan yanlış. Birincisi, şampiyonluğa oynayacak olsak bile nerede taraftar diye soruyor. Ben şampiyonluğa oynayacak bir transfer görmüyorum. Bir kere bunun altını çizelim. Yani oradaki kıyası yapacaksan o zaman şampiyonluğa oynayacak bir kadro kuracaksın.
Evet.
Şu an başkanın en büyük şansı İlhan Palut ve Konya'nın tabiriyle İlhan Palut kuru kavaktan düdük çıkarıyor.
Doğru.
Bunu kabul edelim.
Tabii ki.
Başka bir hocanın eline düşseydi bu yönetim var ki var. Yani <laughs> e, yapacakları transferi de merak ediyorum. Ne hale getirirdi o hocalar bu yönetimi? Onu bilemiyorum. Yani bu başkanın özgüveninin temel sebebi bana kalırsa İlhan Palut'tan kaynaklanıyor.
İlhan Palut.